Gelişme çekildiler. Esed rejimi amacımız bu deyip duyurdu. Suriye rejimi Halep'ten geçici olarak çekildiklerini duyurdu. Suriye ordusu Halep'te geçici çekilmesinin muhaliflere karşı bir saldırı hazırlama amaçlı olduğunu söyledi. Suriye yönetimi ilk kez muhaliflerin Halep'teki varlığını doğrulayarak Halep'ten çekildiklerini duyururken bunu geçici bir çekilme olarak tanımladı ve karşı saldırıların gerçekleşeceğini, bunun için plan yaptıklarını belirterek amacımız karşı saldırı başlatmak ifadelerini kullandı. Suriye'nin resmi açıklamasında çeşitli savaş cephelerindeki tüm yerleri güçlendirecekleri notu yer aldı. Uluslararası haber ajanslarına düşen son dakika haberlerine göre ise de Suriye yönetimi cumartesi sabahın erken saatlerinde Halep havaalanını ve Halep'e giden yolları kapattı. Suriye'de dün Halep kent merkezine giren Esed rejimi karşıtı silahlı gruplar birçok mahallede hakimiyet sağlayarak kentin büyük kısmını ele geçirdi. Dün Halep kent merkezine giren Esed rejimi karşıtı silahlı gruplar merkezde birçok mahalleyi kontrolüne aldı. Kentin merkezi konumundaki Sadallah El Cabiri meydanına ulaşan gruplar ilerleyerek kentin büyük bir kısmını ele geçirdi. Rejim karşıtı gruplar kısa sürede Valilik ve Emniyet Müdürlüğü binalarının yanı sıra kentin simgesi olan Halep Kalesi'ni de aldı. Ebu Zuhur askeri havaalanını ele geçiren silahlı gruplar rejim askerlerinin geride bıraktığı mühimmat ve askeri araçlara el koydu. Saldırganlığı Caydırma Operasyonu adını verdiği operasyon kapsamında karmaşık yapıdaki örgüte bağlı muhalif gruplar çarşambadan bu yana süren çatışmaların ardından dün Halep kent merkezine kadar girdi. Suriye ordusu ve destekçilerine yönelik saldırılarda şu ana kadar aralarında sivillerin de bulunduğu 200'den fazla kişinin öldüğü bildiriliyor. Saldırılar nedeniyle Halep-Şam yolu kapanırken on binlerce kişi çatışma bölgelerinden kaçarak İdlib kırsalına sığındı. HTŞ'nin Suriye ordusuna ait 46. alayın karargahını ve Halep kentinin 5 kilometre batısında bulunan Han el-Assal kasabası ile Urem el-Kubra ve Andzara kasabasının da aralarında bulunduğu çok sayıda köyü ele geçirdikleri bildirildi. Silahlı gruplar ayrıca Halep ile Şam arasındaki M5 otoyolu ve güneyindeki Sarageb kasabası yakınlarındaki M5 ile M4 otoyolu arasındaki kavşağın kontrolünü ele geçirdi. Halep ve İdlib'de 108 yerleşimi ele geçiren rejim karşıtı gruplar çok sayıda Suriye askerini öldürdü ve onlarcasını esir aldı. Halep'in batısına düzenlenen bir saldırıda İran Devrim Muhafızları Ordusu Komutanı'nın öldüğü bildirildi. Ayrıca Halep'te üniversite yerleşkesine düzenlenen saldırıda 4 sivil hayatını kaybetti. Rusya, Halep çevresindeki durumun Suriye'nin egemenliğinin ihlali olduğunu belirterek Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed'e düzeni yeniden kurma çağrısı yaptı.
HTŞ ve destekçilerinin saldırı başlattığı bölgeler Suriye hükümeti için can damarı olarak nitelendirilen Halep'in batı kalkanı olarak kabul edilen stratejik noktalar. Suriye ordusu İranlı milisler ile Lübnan Hizbullah'ı da dahil olmak üzere Şam'ın müttefikleri tarafından yoğun şekilde tahkim ediliyor. HTŞ'nin liderlerinden Hasan Abdülgani yaptığı açıklamada son derece stratejik bölgeleri ele geçirdiklerini söyledi. Abdülgani, "Operasyonumuzun amacı topraklarımızı Suriye ve İran güçlerinden kurtarmak ve halkımızın güvenli bir şekilde evlerine dönmesini sağlamaktır" dedi.